Arkadaşlar herkese yepyeni bir vlogtan merhaba. Vlogları çok özlemişsinizdir. Ben de bu arada arkadaşlar bu ara Suna sarmış durumdayım. Anneciğim günaydın.
Günaydın.
Artık çocukları böyle birazcık tekne aktivitelerine de motive etmeye çalışıyorum. Veci ne haber?
Hayır.
Nasıl olmuşum? İnanılmaz. Aman tanrım. Aa, aferin sana aferin. Arkadaşlar herkese yepyeni bir vlogtan merhaba. Uzun bir aradan sonra tekrardan vlog çekimlerimiz başladı. Uzun bir ara diyorum çünkü sanırım en sonki vlog Asil'in doğum günüydü. Sanırım değil, öyle. Şöyle bir şey, bu şekilde yani açıklamak istiyorum. Aynı yerden, aynı şekilde, aynı düzende bir vlog koymak istemedim. Şu anda geçen sene çekmiş olduğum d maris vlogunu izleyenler hatırlayacaktır. Aynı lokasyondayım. Biliyorsunuz zaten biz her sene çocuklarla buraya geliyoruz ve uzun bir zaman yazın buralarda oluyoruz. Dolayısıyla böyle aynı içerik, aynı lokasyon, aynı yer, aynı düzen, aynı şekil, aynı insanlar. Böyle bir şey çekmek istememiştim. Fakat DM'ime çok fazla mesaj geliyor. Aslan ne zaman döneceksin YouTube'a? Hani biz çok özledik seni. Uzun zamandır vlog çekmiyorsun. Hani bu vlog işi bitti mi? Bu tarz güzel mesajlarınızla ve sorularla karşılaştım. Dolayısıyla dedim ki bari beni özleyenler için, çocukları özleyenler için tekrardan aynı yerde de olsam bir şeyler çekeyim. En azından boş bırakmaktansa o sayfayı böylesi daha iyi diye düşündüm. Şimdi Demaris'teyiz tekrardan. Çocuklar var. Annem ve babam teknede. Arda yeni döndü. Onun zaten çalıştığı için 2 gün falan gibi bir izni oluyor. Maksimum 2 gün oluyor yani. Daha sonra İstanbul'a geri dönmek zorunda. Zaten lig başladı bildiğiniz üzere. O yüzden onu da böyle tatilde elimde kamerayla irite etmek <laughs> istemedim açıkçası. O yüzden hiç o kamerayı elime almadım. Ama şimdi böyle güzel bir zamanım var sizler için. Güzel güzel çocukları, aktiviteleri, rutinimizi sizlerle paylaşacağım. Bizde bir değişiklik yok aslında. Şöyle, bu da çok sorulduğu için bunu da buradan açıklamak istiyorum. Çocuklar tabii ki bu sene sonunda yeleksiz ve kolluksuz denize girmeye başladılar. Her zaman başlarında olmam gerekiyor gibi hissediyorum. Çünkü daha yeni yeni böyle denize bu şekilde girmeye başladıkları için hem elimde kamera hem orada yapamıyorum. Olabildiğince sizlere onların bu güzel, keyifli anlarını da çekmeye çalışacağım. Yemek konusunda, beslenme konusunda bu da geçen gün paylaşım yapmıştım. Bununla ilgili de çok soru aldım. Şimdi zaten öğünleri falan çekiyor olacağım ama şöyle bir yanlış anlaşılma olmuş arkadaşlar. Onu buradan düzeltmek istiyorum. Ben zaten çok fazla şeker tüketen bir insan değilim. Sadece geçen hafta şöyle bir şey söyledim. Çocuklarıma rafine şeker yerine agave ve işte benzer şeyleri kullanıyorum dedim. Daha doğal şeyler. Olabildiğince onları şekerden uzak tutmaya çalıştığımı söyledim ama geçen günde işte bir şeyler dondurma falan yerken bir resim koyduğumda şöyle bir tepki geldi, işte hani vermiyordun. Yani bütün anneler beni anlayacaktır ki birdenbire çocuklardan bunların hepsini kesmek Mümkün olmuyor. Çünkü bir tatil yerindeyiz ve gördükleri bütün çocuklar ellerinde dondurmayla, şekerle, çikolatayla, işte o dondurmanın üzerine M&M falan koyuyorlar. Ya da o işte rengarenk olan, ismini bilmiyorum, öyle şeyler falan koyuyorlar. Sonuçta dondurmayı daha bir cazip hale getiriyorlar ama ben asla ve asla bunu kestiğimi söylemedim. Bu vlogda da görürseniz altına yorumları bu dediğimi baz alarak yaparsanız çok sevinirim. Çünkü biliyorum hani yemiyorlardı, hani öyleydi gibi yorumlar gelebilir. Tamamen kesmedik, sadece kesmek için uğraşıyoruz diyebilirim. Artık okulun açılmasına çok az kaldı. Herhalde bir 3-4 gün sonra ben de İstanbul'a temelli olarak dönüyor olacağım. Babaanneye gittik. Biliyorsunuz Akçay video vlogu da çekmiştim geçen sene ama kameramı burada unuttuğum için orayı da vloglayamadım. Ama yazın genel olarak yine teknede ve çok güzel de bir haftamızı Akçay'da geçirdik. Orada da çocuklar inanılmaz mutlu oldu. Kayınvalidemi tahmin edersiniz ki evin şeyi artık Luna Park, küçük bir çocuk arabalarından oluşan bir otopark haline dönüşmüş. Her türlü şeyleri onlar eğlensin, mutlu olsun diye her türlü şeyi düşünüp almışlar sağ olsunlar. Orada da işte Katre vardı, Okan vardı, bir ara Arda geldi falan. Orada da gayet güzel bir zaman geçirdik. Annemler de burada, merak edenler için söylüyorum. Çünkü o da böyle resim paylaştığında falan ona da sorular gelmiş. Söğüt'te çok tatlı bir ev tuttular. Yazlık, bütün yaz oradalardı. Dilahan vardı, annem babam orada kaldılar. Dolayısıyla yaz gene ailecek beraberdik. Yazın özetine çekmediğim vlogları buradan bu şekilde açıklamış olayım. Onun dışında başka bir şey söyleyecek miyim? Baya böyle bir uzun bir açılış oldu sanırım ama dediğim gibi ufak bir özet geçmek istedim sizler için. Şimdiden iyi seyirler diliyorum. Dediğim gibi kameramı en azından bugün hiç elimden bırakmayacağım. En azından yazlık rutin bir günümü çekmiş olacağım sizler için. Umarım beğenerek izlersiniz. Like etmeyi unutmuyoruz. Abone olmayı unutmuyoruz. Sizleri çok özledim. Umarım sizler de beni ve bu vlogları çok özlemişsinizdir. Tekrardan geri döndüğümü bu vlogla tekrardan açıklamış bulunuyorum. Çünkü Asil'in doğum gününde de böyle dedim ama bir türlü dönemedim. İnşallah bundan sonraki tüm aktivitelerde beraber olacağım. Öpüyorum sizleri. İyi seyirler diliyorum. Günaydın babacığım.
Günaydın yavrum.
Nasılsın?
Şöyle bir şey söyleyeyim. Tam olarak ben de bilmiyorum.
<laughs> Neden?
Ne bileyim ben iyi miyim, kötü müyüm? Neredeyim, neredesin?
YouTube'a geri döndüm baba sonunda. Şu kamerayı elime alabildim.
Evet.
Takipçilerim sağ olsunlar. Çok rica ettiler. Beni çok özlemişler. Ben de onları çok özledim. O yüzden dedim ki şöyle hazırda siz buradayken güzel bir vlog çekeyim.
Evet.
Annem nerede?
Çok güzel torunlarla tatil iyi oluyor.
Mutlu musun hayatından?
Çok mutluyum.
Torunların ne kadar güzel yüzmeye başlamamış mı?
Evet, bir tane yeleksiz ve kolluksuz yüzüyorlar artık.
Yeleksiz ve kolluksuz.
Bir tanesi Spiderman olarak yüzüyor.
<laughs>
<laughs> Öbürü de Shark olarak yüzüyor. <laughs>
Evet, ikisi de Asil ve Hamza olarak yüzmüyorlar. Bir karakter. Arkadaşlar bu arada bu herkeste olan bir şey mi bilmiyorum. Çocuklarda bu yaşlarda çok fazla böyle bir Karaktere kendini özdeşleştirme gibi söyleyeyim. Öyle bir şeyler bizde var. Anneler kesinlikle yorum yapsın. Çünkü Asil özellikle bizde genelde Batman ve Spider kostümüyle olaya dahil oluyor her şeyde. Şimdi birazdan da göreceksiniz. Asil bir gelir misin? Bak kameramı aldım. Kameramı aldım. Bir gelip kıyafetini gösterir misin? Ben de bu arada arkadaşlar bu ara şuna sarmış durumdayım. Babamın bana bir gün gazeteyle geldi kendisi tekneye ve oradaki en zor, dokudaki en zor bölümü çözüyordu. Baba dedim bunun mantığı nedir bir anlatır mısın dedim. Yani biliyordum az çok sudokunun ne olduğunu. Ama bir dedim hatırlatır mısın? Babam da aynı bana böyle dedi. Sen bunu hayatta yapamazsın dedi. Değil mi baba, doğruyum? Ne oldu sonra baba?
Evet. Sonra yaptım.
Peki hani yapamazdın?
Ben seni teşvik etmek için öyle söylüyorum.
<laughs> Pardon. Böyle bir beyin jimnastiği yapıyorum sabahları kalktığımda.
Yani gıybet yapacağıma onu yapıyorum.
Yok, gıybeti de yapıyoruz canım, o kadar da değil ama Sudoku Plus gıybet gibi diyelim. Şimdi birazcık da anneme gideyim. Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın Asil?
İyiyim.
İyi misin? Batman giymişsin gene, üstündeki ne?
Evet.
Batman mi? Evet.
Evet.
Çok mu seviyorsun Batman'i? Yine dalgıç gibisin.
Yok, Spider-Man.
Bu dalgıç kıyafetini çok mu seviyorsun?
Ama ben Spider-Man seviyorum.
Daha çok ne seviyorsun?
Spider-Man.
Spider-Man. Sen Spider-Man misin peki?
What? Do you like your Iron Man shirt?
Hamzacığım önüne geçme.
Iron Man shirt.
Heh. Mickey Mouse ve Spider-Man.
Evet.
Neden böyle oturuyorsunuz?
Çünkü Spider-Man sevdi.
Spider-Man sevdin. O yüzden mi oturuyorsun? Sibob'a binecek misiniz? Anneanneyi mi bekliyorsunuz? Kim daha hızlı kullanıyor Sibob'u?
<laughs> Ben de. Hayır, sen yavaş gidiyorsun.
Aa, kavga yok, kavga yok.
Sen Asil, sen en hızlı. Asil.
Anneanne ikinizi çok mu hızlı gezdiriyor yoksa çok mu yavaş gezdiriyor? Yavaş mı kullanıyor anneanne?
Benim hızlı ve Asil yavaş.
Öyle mi? Neden, sen daha büyüksün diye mi? Hamza buraya geçer misin anneciğim?
Evet. Oy.
Peki bir şey söyleyeceğim. Bu merhaba, bir YouTube'a bir merhaba demek ister misin? Sonra sizi serbest bırakacağım. Hiç zorlamayacağım. Ben sizi çekerim.
Merhaba.
Ay böyle mi diyordun ama?
Merhaba, merhaba.
Böyle mi yapıyordun? Çok zor, evet. Anneanne geliyor. Anneanne. <laughs> Ay süper, anneanne geldi. Benimki geldi. Anneciğim günaydın.
Günaydın.
Anneanne.
Gerçekten benim kadar sen de özlendiğini düşünüyorum.
Ne yaptığımı?
Özlendiğini.
Neye?
Hani kameranın içine <laughs> girmeye gerek yok.
Neye?
YouTube için vlog çekiyorum.
Ha.
Babamla biraz sohbet ettik, seninle de edelim.
Evet, buyurun, günaydın.
Günaydın. Çok şıksınız öncelikle efendim.
Teşekkür ederim. Hep var.
Yine o vazgeçmediğin halka küpeler kulağında.
Aynen.
Nasıl geçiyor tatili?
Çok güzel. Çok hoş bulduk.
Hoş geldin, iyi ki geldin.
Çocuklarla olunca daha da güzel.
Birazcık açılışta senin Söğüt'te ev tuttuğundan bahsettim. Nasıldı, keyifli miydi?
Tamam. Çok çok güzel bir evde yaşadım. Her şey
Takipçilerimizi bilgilendirmek istediğin konular var mı Söğüt'le ilgili?
Söğüt çok güzel bir yer.
Hı hı.
Her şey doğal, her şey tabii. Elimize etimiz, sütümüz, yumurtamız köyden.
Köyden her şey geliyor.
Her şey köyden. Köylülerle aram çok iyiydi.
Hı hı.
Sağ olsunlar, hep bir şeye ihtiyacınız var mı deyip topladıkları, sağdıkları <laughs> yumurtalar, sütler, her şey, peynirler, Yağlar.
Ne güzel.
Şimdi İstanbul'a nasıl bu tabilikten sonra ayak uyduracağız bilemedim.
İstanbul'a götüremiyor muyuz buradan bal falan?
Götürdüm, bayağı götürdüm.
Ha bu arada arkadaşlar demin agave dedim. Ben sadece rafine şekerden uzaklaştırmaya çalışıyorum. Ben balın faydalı olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum, annem de katılıyordur bana.
Çam balı özellikle çocuklar çok seviyorlar.
Zaten Dilahan
Da her şeyi görerek aldığımız için daha yani inanıyor insan her şeyin organik ve tabii olduğuna. Gayet çok.
sağlıklı bir yaz geçirdin yani sen.
Diloş'la olunca zaten hep öyle oluyor. Diloş her şeye karışıyor. Bunu yiyeceğim, bunu içmeyeceğim, bunu yemeyeceğim. Bu vitaminleri alacağım. Sağ olsun 2 ay bize.
Bir takviye şeyler alıyorsun.
Evet, omega 3, D vitamini, prebiyotik, ne daha vardı?
Hı hı. Hı hı. Gününe sen de benim gibi bir yeşil suyla başlıyorsun anladığım kadarıyla artık.
Evet, magnezyum. Her sabah güzel yeşil karışık sular sıktı bize, içtik.
Tatilin ne zaman bitiyor? Benimle beraber bitiyor mu seninki de?
Yok, bitmez benim yaz tatilim. Belki sonra bir yerlere gideriz.
Öyle mi?
Evet, birkaç seyahat yaparız. Çalışıyorum ama öyle çok yoğun değilim.
Anladım.
Çalışıyorum.
Hadi o zaman çocuklar seni bekliyordu. Bir Seabob turu yapalım.
Tamam, hadi.
Evet, rutinimizdeki aktivitelerden biri bu. Ben tabii biraz bazen iplerden falan korktuğum için burada bekliyorum bu şekilde.
Bye. Anneye bye bye de.
Hepsini bitirdin mi gerçekten?
Merhaba.
Ben burada bir taneyi 5,5 saatte <laughs> falan çözüyorum.
Yani
Ama bak bana.
evet, seninkiler daha zor sanki.
Evet, benimkiler daha zor. Kitabın üstünde bak. Orta zor. Çok zor ve inanılmaz. Bence buradaki orta, oradaki en zor. Bence öyle.
Hayırlı olsun yeni hobin. Annen güreşten çekildi mi yoksa aynen devam mı?
Aynen devam ediyor. Ben söyledim ama sağlık olarak okey olmadığını söyledim ben.
Vallahi ben sağlığımdan çünkü beyni kızarıyor, sonra kızarmış beynine bize saldırıyor.
<laughs>
Erkeklere şöyle söyleyeyim, tartışmasınlar boşuna. Çünkü neticesi çıkmayacak.
Kadınlar mı hep haklı yani?
Yani haklı değilse bile haklı olacaklar.
Neden ama?
Yani tartışma, çünkü erkekler tartışamıyor. Kadınlar biliyor bu tartışma işini.
Anladım ama annem gelince anneme de bir fikrini sormak istiyorum. Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ay Asil, niye öyle atlıyorsun? Neden öyle atlıyorsun?
Lori.
Hamza güzel miydi dondurma? %100 keçi sütü.
Biraz çok.
<laughs> %100 keçi sütü dondurma.
Asil.
The past. Still you say you and I, we can last.
Merhaba anne.
Merhaba.
Babam sen yukarıda güneşlenirken aranız nasıl diye sordum.
Tamam. Evet.
Normal dedi.
Evet.
Ondan sonra ben dedim ki ama yalan söyleme baba dedim, dün kavgalıydınız dedim. Onlara ben artık kavga demiyorum dedi. Çünkü dedi kavga etmiyorum, kavga etmeyi bıraktım dedi. Erkeklere dedi en büyük tavsiyem böyle kavga sırasında falan sudoku alsınlar dedi. Böyle ha ha yapsınlar eşlerinin dediklerine dedi. Sen ne diyorsun?
Doğru demiş.
Her zaman sen haklı mısın anne mesela?
Yo değilim.
Neden her zaman haklıymış gibi davranıyorsun peki?
Her zaman haklıymış gibi davranmam ben. Ama benim de şeyim o ortamdan derhal kaçarım. Kavga etmem.
Ha, öyle mi?
Evet.
Ne yaparsın peki? Sen ne yapıyorsun? Senin taktiğin nedir?
Kitabımı alır, derhal odama giderim, kitap okurum.
Ama o zaman kavga olmuyor ki.
Ya da Candy Crush oynarım.
Siz ikiniz de kendinize bir oyun bulmuşsunuz. Biri sudoku çözüyor, biri Candy Crush oynuyor.
Tabii canım. Aynen.
Böylece kavga yaratılmıyor mu?
Ya her evlilikte kavga olur. Ama geçer yani, kavgasız evlilik olabilir mi? İki tane ayrı karakter insanın yani bal börek 45 sene olmuş bal börek olması mümkün mü? Diyen yalan söyler. Her evde her zaman kavga da vardır. Gülme de vardır, eğlence de vardır, paylaşım da vardır ama genelde kavga hep vardır yani.
Peki siz çok ayrı iki zıt karakter misiniz?
Çok.
Benzer karakterlerden oluyor.
Onları ben bilemem. Biz ama zıt. Birimiz akrep burcu, birimiz yay burcu yani. Zor. Demek ki bu kadar dede, anne,
Ben de peki yaya akrebim.
anneanne, sen de baban gibi zorsun zaten.
Aa.
Tabii. Zorsun.
Ama yay benim burcum, seninle aynı.
Yay ama senin yükselenin akrep olduğu için biraz daha zor bir karaktersin sen de.
Yükselenim akrep benim.
Yani şöyle, bir dakika.
Kime göre anne bu? Kime göre, neye göre? Bir de Arda'ya soralım mesela, ben zor muyum?
Aa, onu o işte ben de onu şimdi onu söyleyecektim. Karı kocalık başka bir şey. Arkada bana sor, beni herkese sor şeker gibi kadın. Babanı herkese sor şeker gibi adam. Ama biz ikimiz birbirimizin yanında biraz acı biber gibi oluyoruz. <laughs> O başka, karı kocalık bambaşka bir şey. Yani bir insanın Burcu böyle çok iyi olur evliliği, çok işte mükemmel, böyle bir şey yok.
Astrolojiden bahsediyoruz.
Astroloji değil ya, yani tecrübe diyelim. Ha, öyle diyorlar ya işte, ikizler burcu işte çok böyledir, şöyledir. Öbürü dönüyor aman aslan burcu öyledir, böyledir.
Hayır ama o insana göre değişir.
Ama ben buna inanmıyorum. Uyum başka bir şey. Sevgi var, uyum var, anlayış var.
45 senedir aşk var mı?
Var tabii. Olmadan 45 sene nasıl geçireceksin? Hani en başlarda aşk olup da sonra sevgiye dönüşüyor.
Hı, bravo.
Arkadaş oluyorsun, daha düşkün oluyorsun birbirine, hani ne bileyim merak ediyorsun, aman bir şey oldu mu diyorsun. Daha daha sevecen oluyorsun yıllar geçtikçe.
Hı.
Evet, daha toleranslı, daha arkadaş gibi, daha onu düşünür oluyorsun.
Daha toleranslı,
O da seni tabii.
daha fedakar.
Mesela babam ben evin içinde 10 dakika kaybolayım. Hemen neredesin, ne yapıyorsun?
Bak şimdi Hamza ile Asil'in, şimdi sen gelmeden önce aynı örneği verdim. Hamza demin aşağıdaydı ya, Eray kaptanlarlaydı.
Evet.
Aşağıda çünkü tutamadık yani. Oraya illa inmek istiyor.
Evet.
Oraya indi ya.
Asil uykudan kalktı. Dedi ki Hamza nerede?
Hamza mı nerede? Tabii ki.
Ben dedim ki Hamza gitti çünkü sen çok kavga ediyorsun onunla. Hamza gitti dedim.
Evet.
Suratı falan değişti yemin ediyorum.
Tabii olmaz.
Bir beraber ne ayrı yapamıyorlar. Allah ayırmasın tabii de.
Ama zaten Asil çok düşkün Hamza'ya.
Evet, ikisi de birbirine çok düşkün ama bir araya gelince kavga oluyor.
Hamza da düşkün ama
Evlilikler de demek ki böyle bazen.
Asil özellikle
Güzel bir sohbet oldu. O yüzden teşekkür ediyorum sizlere.
geldi.
Birazdan tekrar beraberiz.
Tamam.
Maybe if I try to fix this heart, then I could have stayed the night. I could have called you mine. And I'll be the one that you need.
Evet Hamza, şöyle Galatasaray renklerinden her zaman gibi.
Thank you.
Bye bye.
Maybe if I try to fix this heart, then
Asil ne yapıyorsun?
Oynuyor.
Balık mı tuttun?
Evet.
Kaç tane? Aferin sana.
Bunda bu.
Kaç tane var orada?
1, 2, 3, 4, 5.
Aferin sana. Sen mi yakaladın hepsini?
No, if is 1, 2, 3, 4, 5. Bunda küçük.
Küçük mü? Ama onu koy suya ölmesin.
Done in the past. Still
We went to Tamihan.
Damihan.
Damihan mı?
Yeni arkadaşımız Damihan.
Damien.
Damien.
Ben de demeyeyim.
Damihan demez mi? Eğlendin mi?
Anneanne.
Anneannesi yapma böyle.
Anneanne beni bırakma.
Anneanne. Beni bırakma diyor, kıyamam.
Yarın da Sivas'la gideceğiz.
Gitmeyin uzaklara. Bak herkes merak etmiş. Ben geldiğimde herkes panik içinde.
Ama seni aradım.
Ben gelene kadar Eray Kaptan çıkmış buralara.
Yok artık.
Vallahi bilmediler, nereden bilecekler? Göremiyorum.
Allah.
called you mine, and I'll be the one that you need. Maybe if I change the
Evet, günlük aktivitelerimiz devam ediyor. <laughs> Daha bitmedi. Artık çocukları böyle birazcık tekne aktivitelerine de motive etmeye çalışıyorum. Birazcık böyle balık tutmak, işte ne bileyim bot yıkamak, tekne yıkamak, iplere, halatlara yardım etmek, süzgeçle bir şeyler yakalamak falan. Hani böyle olursa en azından biz de biraz kıpırdayabiliriz yerimizden diye teknede zevk alabilecekleri her türlü şeyi yaptırmaya çalışıyorum arkadaşlar.
Kardeşinin sırası.
Hadi aynen biraz Asil.
Kardeşinin sırası. Kardeşinin sırası. Gel. Evet, başladı.
Veci ne haber?
Hayır.
Asil, nereye gidiyoruz?
Marmaris'e.
Yemek mi yiyeceksin dedeyle? Ya dünyanın en zararlı işlemi şu.
Bir var mı?
Telefondan bir şey izletmek.
Anne keçi ve yavrularını seyrediyor. <laughs>
Ya maşallah ya, yat yat. Yastık getireyim mi?
İlaçları verecek misin?
Hayır.
Asil yastık getireyim mi bir tane?
Hamza nereye gidiyoruz? Ay bak hediyeler geldi.
Aa!
Asil bu senin. Asil bu senin.
İkisi de aynı anneciğim.
Tamam, ikisi aynı anneanneciğim. Kavga edecek bir şey yok. Kendiniz biliyorsunuz.
Bebek Sibobu.
Bebek Sibobu.
<laughs> Nereye gidiyorsun?
Zumaya.
Nasıl olmuşum?
İnanılmaz. Aman tanrım. Bu benim kızım mı?
Abart.
Bir dakika bir bakayım bir Aslan. İnanılmaz. Biraz yaklaşayım.
Burcu hanımefendiyi herkes tanıyor vloglardan ama bilmiyorum gözükmek ister mi?
Burcu hanımefendiyi de çekelim.
İstemezse onu...
Burcu hanımefendiyi de çekelim. Bu Burcu Han benim üçüncü kızım.
Merhaba.
Herkes biliyor.
Diğer vloglardan tanındık bir kişi.
Dünya güzelidir. Diğer vloglardan tanıdınız.
Biraz karanlık çıkıyor ama güzelliği şu anda belli olmasa da neyse. Ben sizin ikinizi çekeyim <laughs> şöyle. Evet arkadaşlar, bu yol biraz engebeli olduğu için ben şu anda <laughs> kamera biraz titriyor. Elimizden geleni yapıyoruz. Gecemizin sonu.
Where's Hamza?
Gel bakalım.
Sen peki sen.
Sağ ol Sacit ya.
Ay ne demek ya?
Asil hesabı ödedin mi?
Yeah.
Okay, thank you.
I thought you were sure, now you're a losing.
Sibop.
Hamza sen uyuyordun. Ne oldu?
Burayı tutuyorsunuz. Bak Sibop'a Hamza.
Ama küçük.
Gördün ne küçüğü işte Sibop çalışıyor.
Ama nerede oturacağız?
Senin için kendin kullanabilirsin.
Oturmayacaksınız. Ben oturuyor muyum Sibop'u tutuyorum böyle. Oturuyor muyum Sibop'a ben?
Sizin yaşınız için Asil. For your age, you know.
Hadi bakalım.
Where is Hamza? You little wake up.
Kesin götürün bunu Akçay'a.
You wakey wakey. Hey.
Aslan kaldırabilecek mi çocuğu?
What Hamza? Hamza, Hamza, Hamza.
Çocuklar yardım etsin mi?
Oh. Hamza, wakey wakey. I time to brush your teeth.
Hamza sen Zuma'ya gitmek istiyorum dedin. Ne oldu?
Hamza, you have to brush your teeth. Oh, you forgot. What are you lying for?
Hadi bay bay. Sen daha kaçta uyuyacaksın ya? Gece sabah 5'te mi uyuyacaksın sen?
Aa, çocuğu eziyor ama olmaz.
Aa, bak gene geçiyor burada. Good night. Hamza ne almış Burcu sana? Bebek Sibobu mu? Hadi kullanın bakayım göreyim biraz.
Hamza o tarafa git. Kardeşinin yanına git. Dön anneanneciğim. Aferin.
Ya ne kadar tatlı bir alet bu ya.
Evet. Hadi. Bir gidin ikiniz de uzaya.
Uzağa ya.
Öyle diyor ya, uzaya diyor.
Uzağa.
Hadi uzağa gidin ikiniz de anneanneciğim. Bravo.
Kullan bakayım Asil. Küçük kuzum benim kuzum. Her şeyim benim.
Dur ben bindireyim onu tekrar. Asil hafif diye kayıyor onda. Bak çok akıllı ya.
Heh. Çık çık üstüne öyle.
Çık üstüne anneanneciğim.
Bas şimdi.
İyice çık, iyice çık. Aferin, bravo sana. Hadi bas, bas düğmelerine. Bas düğmelerine. Bas düğmelerine. Aferin, bravo.
İnanılmaz tatlı bir alet.
Bebek Sibop'u ya. Bas ikisine de. İkisine de bas anneanneciğim.
Merak edenler için Burcu D&R'dan mı buluyorduk?
İkisine de bas. İkisine de bas.
Merak edenler D&R'dan bebek Sibob'u alabilirler arkadaşlar.
Ne?
Çocukların, yani bu yaş grubunun hem tehlikesiz, pervanesi falan hiçbir şeyi öyle tehlike yok. Ve çok sevdiler. Sağ olsunlar, bize de Burcular hediye almışlar. Ama D&R'dan bulunuyormuş.
Aa, aferin sana. Aferin anneanneciğim.
Çok mu hızlı gidiyor?
Bravo. Efendim?
Hızlı mı?
Evet, sen de gidebilirsin.
Eyvah gitti.
Eyvah, gitti mi?
Evet.
The stars are relaxing. I just need one night. I just need. I just need one night. I just need one night. I just need one night. I just need one night.
Masaj mı yapıyor dede sana?
Bitti, evet.
Bitti mi masaj? Bu kadar mı?
Bu. Ben de öyle. Benim daha yukarıya senden dede.
Ben o zaman bir çarptırayım da bak hemen ayağa kalk. Yükselecek. Kalk.
İlk kim buraya gelecek? Asil geliyor.
Yes, you see? Turn around. Go that side.
Yüzebilir misin?
Şimdi biz kahvaltı yapacağız Hamza.
Ama ben
Hamza,
Misafir gelsin sonra beraber.
Sonra beraber yüzeceğiz. Ben de kırmızıya bineceğim.
go left side.
Arkadaşlar hepinize bir kere daha merhaba. Kapanışta şöyle kendimde bir görüneyim istedim. Çünkü bu vlog birazcık çocukların ve çocukların aktivitelerinin ağırlıklı olduğu bir vlogtu. Yaz sezonumuzu burada kapatıyoruz. Dediğim gibi maalesef bir adet vlog çekebildim. Tekneden bugün İstanbul'a dönüyoruz. Çünkü çocukların okulları açılıyor. Arda'nın sezonu başladı ve artık sanki yerleşik düzene geçme vakti gibi geliyor bana. O yüzden bundan sonraki vloglarımız tabii ki daha önce takip ettiğiniz gibi gittiğimiz seyahatler ve evde çekilen güzel vloglarımızdan ibaret olacak. Umarım keyifle izlemeye devam edersiniz. Abone olmayı unutmuyoruz. Like etmeyi unutmuyoruz ve takipte kalıyoruz. Sizlere şimdilik buradan bir kapanış yapıyorum. Çok sevgilerimi iletiyorum. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın.
Hamza beni bırakıp nereye? Beni bırakıp mı gidiyorsun?
İstanbul'a. Evet.
İstanbul'a kaç saatte uçuluyor?
Evet. Hadi kaçma. Git git. Hadi git. Git.
Bir saatte mi uçuyorsun?
Git. Hadi git. Git.
Asil, sen beni götürüyor musun?
Evet.
Nereye götürüyorsun?
İstanbul'a.
Bensiz gitmeyecek misin?
Ben de.
Anneannene mi gideceksin?
Senle git. <laughs> Çeker misin lütfen, dedesinin ayakkabılarını giymiş.
Hadi, hadi, hadi gidiyoruz.
Sen ne yapıyorsun Asil?
Hadi, ayakkabılar. Hadi, ayakkabılar. Bye bye.
Asil.
Bay bay anneanneciğim.
Anneanne.
Efendim?
Anne, bye bye.
Anne geliyor.
Ben geliyorum. Bye bye Dmaris. <laughs> Görüşürüz.
Hadi kızım, hayırlı yolculuklar.
Teşekkür ederim.
İnşallah sağlıklı gidiş.
Size de hayırlı yolculuklar. İstanbul'da görüşürüz.
İnşallah.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Bye bye. Bye bye anne.
Bay bay.
Bye.
Görüşürüz.
Birbirinizin elini tuttunuz mu havaalanında?
Anne.
Nasıl tuttunuz?
Güzel.
Aferin size. Ne yiyorsunuz? Öyle kalkma. Kalkma. Siz evi özlediniz mi İstanbul'u?
Ne?
İstanbul'u özlediniz mi?
Bir.
Playroom'u özlediniz mi?
Evet.
Çok mu? Asil, uçak geldi mi?
Evet.
Kaç dakika kaldı? Kaç?
Böyle. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Okulu özledin mi?
Evet ama önce
Önce ne?
Akçay.
Ha, Akçay'a gitmek istiyorsun önce, tamam. Ama ondan sonra okul başlıyor. Gidiyoruz evimize, biliyor musun?
Evet biliyorum.
Sen seviyor musun uçakları?
Evet çok.
Çok mu? Hızlı mı gidecek bu uçak? Hemen gidecek mi?
Evet çok yukarıya gitsin. Burada geldik.
Nereye geldiniz?
Airport.
Airport'a geldiniz peki.
Lonnie, I want the telephone.
Yes, I will. Don't take that one. That's for eating.
On the telephone. On the telephone.
Sana iyi yolculuklar diliyorum.
Hello, we're coming by the way. How over?
Okay, bye bye der misin?
Bye bye. Ben telefonu alabilir.
Alabilirsin. Konuş bakalım.
Nereden konuşayım?
Buradan. Konuş bakalım.
Hello?
Dur ver.
It's Officer Mika.
Konuş bakayım.
Hello, hello.
Biz geliyoruz de.
Biz geliyoruz.
Bir de bir öpücük yolla ve bye bye de.
Baba biz geliyoruz. Bye bye. Ben çalışıyorum.
Aferin sana.